Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. NATO'dan hazırlık. 7.000 asker katılacak. NATO, Baltık Denizi'nde çok sayıda ülkeden onlarca savaş gemisi, savaş uçağı ve 7.000 askerin katılımıyla tatbikat düzenlemeye hazırlanıyor. NATO'dan yapılan açıklamaya göre, Baltık Operasyonları 22, Baltops 22 deniz tatbikatının 51.si 5-17 Haziran'da düzenlenecek. Tatbikata, Türkiye'nin yanı sıra Belçika, Bulgaristan, Danimarka, Estonya, Finlandiya, Fransa, Almanya, Letonya, Litvanya, Hollanda, Norveç, Polonya, İsveç, İngiltere ve Amerika Birleşik Devletleri katılacak. Tatbikatta 45 gemi, en az 75 uçak ve yaklaşık 7.000 askeri personel görev yapacak. Baltık bölgesinde seyrüsefer özgürlüğü ve güvenliğin korunması için gerekli imkanların güçlendirilmesini amaçlayan tatbikatta, amfibi operasyonlar, atış teknikleri, denizaltılara karşı operasyonlar, hava savunma manevraları, mayın temizleme, patlayıcı imha, insansız su altı araçları ve tıbbi müdahaleler gibi çeşitli konularda çalışmalar yapılacak. İlk olarak 1972'de yapılan ve her yıl düzenli tekrarlanan Baltops 22 tatbikatına bu sene İsveç ev sahipliği yapacak. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.